Bunu benden duymuş olmanızı istemezdim ama kutup ayıları beyaz değildir. Dilleri de siyah değildir. Vücudunuzu aslında çok iyi dinlendiğinize ikna edebilirsiniz ve e-postalarınızı Morse alfabesinde yazabilirsiniz. Dünyanızın tersine dönmesine hazır mısınız? O halde başlayalım. Ayakkabı bağcıklarınızın sürekli açılıp durmasının sebebi attığınız düğümün atılan her adımla normalden 7 kat fazla yer çekimi kuvvetine maruz kalmasıdır. Kıyaslayabilmeniz için şöyle anlatayım. Dünyanın en güçlü hız treninde sadece 6,3 G yer çekimi kuvveti tecrübe edersiniz. Tükürüğünüz olmadan tat tomurcuklarınız çalışmaz. Yediğiniz şey dilinizde çözünmedikçe tat tomurcuklarınız gıda moleküllerini algılamayacaktır. Angel Şelalesi dünyadaki en yüksek kesintisiz şelaledir. Boyuysa tam 300 katlı bir bina kadar uzundur. Bulunduğu bölge yazın o kadar kuraktır ki su yere bile ulaşamadan buharlaşır. Bu seferki bilgi sushi departmanından geliyor. Süpermarketlerden satın aldığınız wasabilerin çoğu aslında renklendirilmiş ve tatlandırılmış yaban turpudur. Gerçek wasabi pahalı bir şeydir ve uğraştırıcı bir hazırlama süreci vardır. Jüpiter'i meşhur eden şeylerden biri de hala devam eden devasa bir fırtına olan Büyük Kızıl Leke'dir. Kızıl Leke bir zamanlar o kadar büyüktü ki içine 2 hatta 3 tane dünya kolaylıkla sığabiliyordu. Fakat bir süredir küçülüyor ve şu an bir dünyadan fazlasının sığacağını sanmıyorum. Büyük Pasifik ahtapotunun 9 beyni ve 3 kalbi vardır. Kanı ise mavidir. Ayrıca saniyeler içinde dokusunu ve rengini değiştirerek kendini kamufle edebilir. Parmaklarınızda kas yoktur. Onları hareket ettirmek için ödünç kaslar kullanırsınız. Hayır hayır. Parmaklarınızı hareket ettirmenizi sağlayan kasların tamamı ön kollarınızda ve avuçlarınızda bulunmaktadır. Bazı rendelenmiş peynir türlerinin içerisinde yenilebilir odun posası olan selüloz bulunur. Bu maddenin sindirilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Peynirlerin birbirine yapışmasını engellemek için eklenir. Ses, yemeğin tadını algılama şeklinizi etkileyebilir. Düşük frekanslı sesler acı tadı artırırken, yüksek frekanslı sesler tatlılığı artırır. Kulağa leziz geliyor. Burnunuzda en az 400 farklı koku reseptörü bulunur. Çoğu insanın yaklaşık 1 trilyon farklı kokuyu algılayabilmesinin sebebi onlardır. Bu arada 1 trilyon demek Samanyolu galaksisinde bulunan yıldız sayısının 3 hatta 4 katı demektir. Aynı metalden oluşan iki parça uzayda birbirine dokunursa aralarında bir bağ oluşur ve birleşir. Aynı şeyin dünyada olmasını engelleyen şey ise su ve havanın parçaları ayrı tutmasıdır. İnsanların en dürüst olduğu an genelde yorgun oldukları anlardır. Çoğu itirafın gece geç saatlerde yapılan sohbetlerde gelmesinin sebebi budur.
Vücudunuz her saat 30 bin ila 40 bin deri hücresi kaybeder. Gün içerisinde ise yaklaşık 1 milyon deri hücresi dökersiniz. Yani aslına bakarsanız her gün yeni bir ben görüyorum dediğinizde yanılmıyorsunuz. İtfaiyeciler yangınları genellikle ıslak su kullanarak söndürür. Bu su ve özel ıslatma ürünlerinin bileşimiyle elde edilen bir sudur. Bu kimyasallar suyun tüm eşyaları ıslatabilmesini ve eşit şekilde kolayca dağılmasını sağlar. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Buna rağmen içerisine 1 milyon 300 bin tane dünya sığabilir. Ayrıca gezegenimizden 333 bin kat daha ağırdır. E-postalarımızı 2004'ten beri Morse koduna dönüştürebiliyoruz. Çünkü 2004 senesinde Morse koduna yeni bir işaret olarak et işareti eklendi. Bu karaktere tire denir ve kesintisiz A ve C sinyallerinden oluşmaktadır. Beyninizi iyi uyuduğunuza inandırmaya plasebo uyku denir. Eğer yeterince ikna olursanız plasebo uyku ile beyin performansınızı artırabilirsiniz. Çıplak gözle görebildiğimiz en ince şeylerden biri olan insan saçının içerisinde 1 milyondan fazla atom vardır. Bilim insanlarına göre gün içerisinde şekerleme yapmak için en uygun zaman aralığı 13-14.30 arasıdır. Çünkü bu saat aralığında vücut sıcaklığınız azalır ve uykunuz gelir. NASA gezegenlerin atmosferlerinin ürettiği radyo dalgalarını ses dalgalarına dönüştürdü. Gökbilimciler bu sayede Neptün'ün sesinin okyanusa benzediğini, Jüpiter'in sesinin su altında kalmak gibi olduğunu ve Satürn'ün sesinin ise bir korku filminin arka plan müziğine benzediğini öğrendiler. Dünyanın sesi ise caz müziğine benziyor. <laughs> Hayır, sonuncusunu ben uydurdum. Güneşin yüzeyi son derece sıcak olsa da bir yıldırım ondan 5 kat daha sıcaktır. Dünyaya her saniye 100 yıldırım düşer. Bu da günde 8 milyon, yıldaysa 3 milyar yıldırım düşüyor demektir. <laughs> Ne kadar da çarpıcı bir bilgi. Astronotlar uzayda ekilen ve hasat edilen ilk gıdayı 2015 yılında tüketti. Bu gıda bir maruldu ve 15 ay boyunca özel bir odada büyümüştü. İnsanların yaklaşık %3'ü bildikleri insanların sesini tanıyamıyor. Bu duruma ses körlüğü deniyor. Kuzey Kutbu'nun altında yekpare bir kara parçası bulunmuyor. Burada görebileceğiniz tek şey deniz buzudur. Bu arada yerçekimi gücü kutuplarda daha fazla olduğu için oralara giderseniz kilonuz biraz artar. Bunun yanı sıra sıcak kalmak için giydiğiniz kıyafetler de ağırlığınızı artırır. Yabancı bir dilde düşünerek daha rasyonel olursunuz ve muhakeme yeteneğiniz daha keskin olur. Bazı krakerlerin ortasının delik olmasının sebebi pişirilme sürecinde oluşacak kabarcıkların krakeri mahvetmesini engellemektir. Araştırmacılar 57 gönüllüden aynı sıcak çikolatayı kırmızı, krem rengi, beyaz ve turuncu kupalardan denemesini istedi. Katılımcıların neredeyse tamamı turuncu kupadan içtikleri sıcak çikolatanın daha leziz olduğunu belirtti. Şahsen <laughs> bana mantıklı geldi.
Kedilerin kulaklarında 32'şer tane kas vardır. Kedicikler bu kaslar sayesinde en ufak sesi dahi duyar. Birbirinden bağımsız hareket ettirebildikleri kulaklarını sesin geldiği yöne doğru döndürüp gelen sesi daha iyi ayırt ederler. Yaban mersinlerinizin ne kadar olgun olduklarını öğrenmek için onları yere atın. Olgun olan yaban mersinleri yerden seker. Ürünlerinin satışa hazır olup olmadığını görmek isteyen çiftçiler bu yöntemi kullanır. Ayın yerçekimi kuvveti dünyanınkinin %17'si kadardır. Yani dünyada 100 kiloysanız ayda sadece 17 kilo olursunuz. Bunun yanı sıra ayda 6 kat daha uzun mesafe kat edebilirsiniz ve 6 kat daha ağır şeyleri kaldırabilirsiniz. Günlük işlerinizi yaptığınız sürenin %30'unda aklınız başka bir yerdedir. Bu oran ıssız bir yolda yürürken ya da araç kullanırken %70'e kadar çıkabilir. Salatalık ve kereviz yüksek miktarda su barındırmalarıyla ünlüdür. Şaşırtıcı olansa patateslerin %15'lik bir fark ile onların hemen arkasında olmasıdır. Şöyle ki taze patateslerin suyunu bile sıkabilirsiniz. Çünkü bunların %80'i sıvıdır. Burnunuzdan nefes alırken bir burun deliğiniz her zaman diğerinden daha fazla hava alır. Bu durum yaklaşık 15 dakikada bir tersine döner. Ayrıca bir diğer araştırmaya göre sağ burun deliğinizden nefes alırken soldakine kıyasla daha fazla oksijen alınmaktadır. Görünüşe bakılırsa burnunuz ne yapacağını biliyor. Acı biberlerin içerisinde kapsaisin isimli bir kimyasal bulunur. Bu kimyasal ağzınızın yandığını sanmasına neden olur. Fakat tüm bu hisler sadece kafanızda gerçekleşir. Gerçi ağzınız da kafanızda bulunuyor ama <laughs> siz beni anladınız. Yabancı aksan sendromu inanılmaz derecede nadir de olsa gerçek bir şeydir. Bu sendroma sahip olan insanlar kendi dillerini yabancı bir aksanla konuşmaya başlar. <laughs> Çok tuhaf. Gezegenler ve yıldızlar gibi görünen maddeler evrenin sadece %5'ini oluşturur. Geri kalanın %68'ini görünmez olan karanlık enerji, %27'sini ise yine görünmez olan karanlık madde oluşturmaktadır. Yani uzayın %95'i hakkında neredeyse hiçbir fikrimiz yok. Fıstık ezmesinin damağa yapışmasına karşı duyulan korkuya arakibuturofobi denir. Az önceki bilgiyi sevdiniz mi? O zaman şunu da dinleyin. Hipopotomonstro seskipedalifobi sözlükteki en uzun kelime olabilir. Anlamıysa <laughs> ironik bir şekilde uzun kelime korkusudur. Bir fotonun güneşin merkezinden yüzeyine ulaşması 40 bin yıldan fazla sürer. Ancak yüzeye çıktıktan sonra dünyaya sadece 8 dakikada ulaşır. Tek seferde en uzun kıyafet ütüleme süresi 100 saatti. Bu süre 2015 yılında Guinness Dünya Rekorlarına eklendi. Birleşik Krallık'ta yaşayan Gareth Sanders 1,5 dakikalık molalar hariç durmaksızın neredeyse 2000 parça kıyafet ütülemişti.
Fotoğrafçılığın ilk yıllarında geniş, açık bir gülümseme çocuksu ve kaba olarak görülüyordu. Bu nedenle fotoğrafçılar insanlardan peynir yerine muz demelerini istiyorlardı. Bu kelime sayesinde ağız derli toplu bir şekil alıyordu. Kutup ayılarının dili aslında siyah değil pembedir. Fakat siyah beneklerle kaplıdır. Bu nedenle bazen lacivert, hatta mor gibi görünebilir. Ayrıca dilleri köpek dili gibi pürüzsüzdür. Ama bunu kontrol etmek istiyorsanız bir kutup ayısına yaklaşmak sizin sorumluluğunuz. Kutup ayılarının derisi siyahtır. Kalın ve uzun tüylerinin içi ise oyuktur. Bu nedenle hayvan beyaz renkte görünür. Tüyler güneş ışığını yansıtan ideal bir mesafede ve düzendedir. Atnalı yengecinin gözleri vücudunun üzerinde bulunur. 10 gözünün bazıları hayvanın kabuğunun üzerinde, bazıları kuyruk kısmında, bazıları ise ağzının yakınlarındadır. Yengeç tüm bu gözleri kullanarak yolunu bulur. Zaten çift odaklı yengeç gözlüklerinin pahalı olma sebebi de budur. Beyniniz uyku sırasında temizlenir. Gün içerisinde burada biriken tehlikeli toksinler ve zararlı proteinler özel bir sıvı sayesinde atılır. Vay canına! Beyin yıkamak aslında iyi bir şey olabilir. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.